Ben Poyraz. Ee, bugün Valorant oynayacağız. Hemen başlayalım. Kopya oynayacağız. Hemen karşılaşma bulundu. Şimdi ben direkt Breeze. Şimdi burada neye oy versem? Ben burada hiçbir hatta hiçbir şey oynayamıyorum ki burada. Bakayım onlar da verecek. Ona göre yapacağım ben de. Reis. Evet, bakayım nasıl
Abuzer Kömürcü.
Efendim.
Ne haber kanka?
İyidir kanka, senden ne haber?
İyidir.
Tamam, ben de bunu alayım.
Hayat zor kanka ya.
Reis Vallahi çok sıcak. Nerede yaşıyorsun sen?
Sky alabilir miyim ben?
Ben Afyon'da yaşıyorum kanka.
Afyon'un neresi?
Merkezdeyim kanka ya.
Afyon soğuk ama.
Sağ.
Afyon kışın soğuk kanka. Sonbaharda, ilkbahar.
Merhaba. Selam.
Yazın da soğuk. Daha dün Afyon'da.
Kanka nasıl soğuk gözünü seveyim, yanıyoruz.
Dur arkadaşlar, birazdan bunları kapatacağım.
Merhaba.
Bir dakika.
Merhaba. Buz gibi la gece işte.
Sky alabilir miyim ben?
E sen nerede yaşıyorsun kanka?
Al. Ben İzmir'deyim gel.
Kastamonu.
Ya İzmir'e göre sana soğuk geliyordur kanka.
Yanıyor lan işte.
<laughs>
Bu ne lan biz?
Hadi. Bana denk geldi.
Ben Kastamonu.
Bilgisayarda sıvı soğutma var kanka, yanıyor bilgisayar amına koyayım.
Arkadaşlar azıcık sabredin. Bunların ne dediğini ben de anlamadım. Kapatmam gerekiyordu da kapatmamışım. Başlarsa kapatacağım. Hı, açıldı. Hemen ses, sesli sohbet.
İlk defa Breach oynayacağım. Ee, kötü oynarsam kusuruma bakma.
Kapalı.
Ben de ilk defa oynayacağım.
Ben de ilk defa oynayacağım.
Ha. Abuzer mi kanka?
Niye seçtin o zaman?
Tamam. Oh. Oldu tamam arkadaşlar. Kapattım seslerini. <laughs> Aa, hareket ediyor. Hayır. <laughs> Benimki hareket etmiyor. Yazık. <laughs> Yazık bana. Yazık bana. Evet. Hı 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 hı. C ne lan? Dur dur. F bire basayım. Allah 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 Allah. Q ne lan?
Ah. Ya adamın şeyi beni takip ediyormuş ya. Hemen öldüm. <laughs> Bizimki de öldü. Hemen öldüm diyecektim. Evet. Evet şimdi ben hiç bu arada bu karakterin adı ne bilmiyorum. Hani karakterin adını bile bilmiyorum o kadar. Hiç oynamadım. Ya gerçekten hiç oynamadım yani. <laughs> Şimdi size kanıtlamaya çalışıyorum değil mi? Hiç oynamadım, hiç oynamadım diye. Şimdi nereye gideceğiz? Ben sesli sohbeti kapattığım için. Nedense buraya da yazı yazamıyorum. Evet yazamıyorum nedense. Neyse şimdi. Ama ben de burayı. Buşk. Oo neydi bu? Oo ya hep ben ölüyorum. Başlayacağım böyle oyuna ya. Aa bak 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 la oğlum, adam hep oraya pusuyor. Adam hep oraya pusuyor ya. Kardeşim pusmayın, pusmayın. Pusmayın. Evet yazamıyorum ben. Çok saçma. Acaba beni banladılar mı? Ne yaptım ki banlayacaksınız? Adam ne çekmiş? Odin çekmiş. Odin, Odin. Ben çok ben çok güzel Odin oynarım diyen birisi var ya arkadaşlar. <laughs> Adam galiba duvarla versus atacak. Ne lan? Hı! <laughs> Grafitiyi bozamadım. Allah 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 Allah. Ya abi o flaşı size yedireceğim. Göremezsiniz lan. Uy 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 uy. Aa adam geliyor. Aa, aga ya. Öldüremedim adamı. Adam nedense çok iyi oynuyor. Aha. Kafanıza bomba attı la adam. Yani şimdi ne olduğunu kimse görmedi bence. Evet görmeye de gerek yok.
Değiştirmeden önce son.
Aynen, neyimiz varsa harcayın. Ben çok güz-, ben çok kötü Odin oynarım. O yüzden Odin alıyorum. Şimdi bakayım ulti ne işe yarıyormuş. Zelzele, sim, sismik bir yük koşan geniş koni biçimindeki bir alanda tüm zümrüt. He, bildiğin deprem yapıyor yani, çok bir özelliği yokmuş. Şunun aynısı. Neyse. Şimdi hop. Sallanacak. Hayır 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 hayır, hayır. Holo. Holo ne alakalı? Oh. Hayır. Evet. O beni kör edin arkadaş. Aferin, büyük bir iş başardın. Adam beni kör etti ya. Ama bak böyle kör oldum. Evet, şamarladık. Benim kaç kilim var? Evet, bir kilim var, sağ olsun.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif mi alsam? Evet, şerif kullanacağım, hadi bakalım. Hayır hayır, ben ghost kullanacağım. Şimdi. Şu C'yi çok merak ettim. Ya hak. Ama çok cool durmuyor mu? Bışık diye koyuyorum böyle, değil mi? Abi o flash'ı size yedireceğim. Al size flash. Tamam, aldım aldım. Atmayın flash flash. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Spike ortada düştü.
Tamam tamam alacağız alacağız alacağız. Lan. <laughs> Bıçak da. Olun lan kör ol. Lan atamıyorum. Ya ne güzel bıçak attım değil mi? Üf, arkadaşlar ben proyum. Tamam mı? Bak bunların abi görüyorsunuz. Ben öyle hakkımla bıçak atmışım böyle. Ya hak puf diye. Onlar patik tıkı tıkı. Allah Allah dur lan sat yeniden al. Para gidecek para. Para diyorum. Mermi bitecek. Marshall almış. Kili kaç. Kim Marshall almış ha? Da gözüküyor. Breach. Adı da Breach zaten. Abi o sarsılacak. Al. Al sarsılıyor. Bir şey geliyor bu arada. Bir şey geliyor. Ya abi o flash'ı size yedireceğim ya.